Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Babam bize ne getirdi biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane civciv getirdi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi onlar yemlerini yiyor arkadaşlar. Ben şunu tutacaktan çıkarayım. Tutacak ihtiyaç olursa onu takarız. Yemlerini yiyorlar arkadaşlar. Adı Toprak'la Berat. Şöyle şimdi. Şu. Gel buraya. Şu yemeğini yemiş. Şu Toprak. Bir dakika zoom. Sen şöyle bir geç bakayım. Yemeğini yiyorsan ya, ben şunu bir zoom'dan çıkartayım. Şimdi onlar yemlerini yesin arkadaşlar. Yemeklerini yesin. Orada suyu var, yem var. O galiba yemeğini yiyecek. Şunlar yemeğini yeme şeyi ne? Şu göstereyim. Ama bir yandan da elime almam lazım. Yemeğini hemen bitirsin. Dur, şu yemeğini bitirmiş. Ama hemen şöyle bir alayım. Şşt. Abi ben yine zoom almışım ya. Bak bıktım şu zoom'dan. Gel buraya. Eşek buraya gel. Bu toprak. Bunlar toprak arkadaşlar. Şöyle bir civciv genelleme olursa, atlamazsa güzel bir civcivsin. Sen bir geç. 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 Şimdi sen Berat'sın. Buraya gel. Bununla benim adımı koyduk arkadaşlar. Bu da Berat. Şimdi geç bakayım sen. Şimdi siz buradan izleyin arkadaşlar. Kameraya saldırma, kameraya saldırma. Arkadaşlar hemen kameraya bakıyorlar. Gel bakayım sen. Şşt, buraya gel. Bakayım kameraya geç. Sen de kameraya geç bakayım. Arkadaşlar ikisi de çok güzel. Civcivler. Yani civciv olamaz. <laughs> Hayır. Arkadaşlar şu an yani telefona saldırıyor arkadaşlar bu. Bir dakika, sen niye telefona saldırıyorsun acaba? Sen nasıl bir civcivsin? Geç bakayım. Heh. Arkadaşlar toprağı aldım. Toprak burada. Siz bir toprağa genelleme olarak bir bakın. Toprağa hemen bir yem yemesi lazım. Geç toprak. Toprak yemiş toprak. Arkadaşlar genelleme olarak böyle bir civcivler. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Civcivlerin ikinci videosu gelecek arkadaşlar. Bugün bilmememizi.